Merhaba, ben gıda mühendisi Gözde. Bugün size Covid vakalarının aşırı artmasından sonra bu videoyu çekmek istedim. Ve size bağışıklığımızı güçlendirecek birkaç tane tarif vereceğim. Bu tariflerin hepsini evinizde kolayca bulabileceğiniz, bulamadığınız ürünlerin de ekstra size onun yerine bunu kullanabilirsiniz diyeceğim birkaç tane ürünle karşınızdayım. Ürünlerimi görüyorsunuz, sıra sıra anlatacağım. İlk anlatmak istediğim şey size Redokson. Redoxon'u eczanelerden hazır olarak alabilirsiniz. Bunu göstermemin sebebi tamamen doğal olması ve içeriğinde ekstra hiçbir şeyin olmaması. Çok da kolay. İçerisinden bir tane tablet alıyorum. Suda eriyen. Atıyorum bardağıma. 200 milim üzerine su koyuyorum. Zaten normal bir bardak ölçüsü buna eşit şekilde geliyor. Üzerine suyla dolduruyorum. Tablet tamamen eridikten sonra inanılmaz bir portakal, Sprite gibi bir tadı var. Bunu yemeklerden sonra içmenizi tavsiye ederim. Hem hazır hem doğal hem de kolay bir ürün. Sakıncası da yok. İçindekilere baktığımızda da size söyleyeyim. Askorbik asit, yani limon benzeri bir ürün. Doğal yani. İkinci olarak kefir. Kefir tarifini ben daha önceden vermiştim ve bu kefiri evde ben kendim yapıyorum. Daha önceki tariflerimde kefiri size, kefir daha önceki tariflerde bunu ne yapmıştık ya kefirle? Kivi. Daha önceki tariflerimde kivili kefir yapmıştık. Bu defasında daha farklı kefir tarifleri deneyeceğiz. Karanfilin bağışıklık sistemine olan etkilerini hepimiz biliyoruz ama yine de söyleyeyim. Karanfil içerisindeki besinler sayesinde, besin öğeleri sayesinde ve çiçekleri sayesinde bağışıklığımıza katkı sağlıyor. Ben bugün naneli ve karanfilli bir şey yapacağım. Çok kolay. Elime yaklaşık 7-8 tane karanfil alıyorum. İçerisine atıyorum. Daha sonra da bir dal nanemi içerisine bırakıyorum. Bunu yaklaşık 10 dakika sonra tüketebilirsiniz. Hiçbir şekilde besin öğeleri kaybolmayacak. Hem probiyotik alacağız hem de bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz. Bunu unutmayın, yeşil bitkiler bağışıklığımızı güçlendirmede etkili ürünler. Bunu da kenara alıyorum.
Bir diğer ürünüm herkesin bayıldığı çikolata. Bitter çikolata. Bunu sade yiyebilirsiniz, sütle karıştırıp yiyebilirsiniz. Hiçbir şeyi yok, farkı yok. Tarif isterseniz de benim tercihim sıcak süte 2 tane bitter dilim çikolatayı atıp içmek. Şimdi geldik diğer bir ürünümüze. Burada 1 litre içilebilir suyumuz var. Ben bunun içerisine greyfurt, maydanoz, nane, mandalina, zencefil. Benim size tavsiyem soyulmuş zencefil tercih etmeniz. Zencefili soyun ve yaklaşık 3 dilim de zencefil içerisine ilave edin. Son olarak da limon. Yine kabukları soyulmuş bir limon tercih etmemin sebebi hem pişmeyecek olması hem ekstra kabuktan zararlı madde gelmemesi hem de suyumu acıtmaması için. Şöyle bir dilim de limon. İçerisindeki bütün C vitamini etkenlerini alabileceğiniz bir ürün ve bunu bu şekilde yaklaşık bir saat sonra içmeye başlayabilirsiniz. Bittikten sonra içerisine su ekleyerek devamını sağlayabilirsiniz. Son olarak da sıcak ürünümüz. Sıcak ürünümüze ben burada nar çiçeği hem diyet olarak hem de gönül rahatlığıyla bağışıklık sistemi, özellikle içerisindeki C vitamini oranı çok yüksek olan bir besin. Bundan da şöyle bir tutam, yani yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar ürünü demleme kabıma alıyorum. Üzerine kaynamış suyumu ilave ediyorum. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar bir kaynamış su ilave ettim. Bunun üzerine tekrardan bağışıklığı, C vitamini oranını arttırmak için de 2 tane mandalina dilimi ilave ediyorum. Mandalina ona hem tatlılık verecek hem de C vitaminini arttırmasını sağlayacak. Bunu da kapatıp 10 dakika sonra bunu içebilirsiniz.
Kefir, biraz önce bahsetmiştim. Hep kullandığım ve içtiğim ürünler. Bu kefirime size alternatif söyleyeceğim demiştim. Markette satılan probiyotik şatlar var. Onlarla yapabilirsiniz. Evde kendi yaptığınız kefirle kullanabilirsiniz. Ya da bunu hiç uğraşmayıp yoğurtla da yapabilirsiniz. Yoğurdun probiyotik oranı kefire göre bir tık daha az ama inanın o da çok sağlıklı. Evet, 10 dakika geçti ve size çayımın rengini göstermek istiyorum. Bildiğiniz nar rengi ve inanılmaz lezzetli. En çok favorilediğim içeceğim. Hem küçük bir de püf noktası, diyete de aşırı yardımcı. İnanılmaz bağırsak çalıştırıcı bir çay. Benden size tavsiye.